Ben Doğu Gündoğdu, Dou Printstudio'nun kurucu ortaklarından biriyim. 2020 yılından beri Naz Önen'le ve Furkan Efe ile birlikte atölyeyi götürüyoruz. O tarihten beri davet ettiğimiz sanatçılarla işbirliği içerisinde orijinal litografik eserler üretiyoruz. İşbirlikçi baskı atölyesi sanatçının baskı atölyesine ve teknik imkanlara bir master printer ile birlikte eriştiği atölye durumunu bize anlatıyor. Dou Printstudio şu an için Türkiye'nin tek özel işbirlikçi litografi atölyesi. Teknik 1796 yılında Alois Senefelder tarafından tesadüfen icat ediliyor. Bu icadın nasıl olduğuna dair farklı anlatılar var ama en yaygın olanı Senefelder'in işte kendi bestelerini ve tiyatro oyunlarını çoğaltma niyetiyle girdiği bir arayış sonucunda oluyor. Masasına aldığı notların kağıda transfer olduğunu fark ediyor ve bunun üzerine gidiyor. Litografi tekniğinin sanatsal kullanımı 20. yüzyılın başlarını buluyor. Aslında tekniğin kökenine baktığımızda, etimolojik anlamına baktığımızda litos ve grafi, taşla çizmek gibi bir anlamı var. Burada bahsedilen taş herhangi bir taş değil. Bunlar özel kireç taşları. Yaklaşık 180 milyon yıl önce üst Jura döneminde oluşmuş kalsiyum karbonat içeren taşlar ve dünyada belli noktalarda bu taşlar bulunuyor. Bunlardan en bilinen, en popüler olanları da Almanya'nın Bavyera bölgesinde bulunan Solnhofen kireç taşları. Bizim atölyemizdeki taşlar da bunlar. Litografi bir hidrofobik düz baskı yöntemi. Burada kalıbın oluşturulmasında kalıpta bir yükselti ya da alçaltı söz konusu değil. Taş üzerine yapılan çizim yağlı bir görüntü. Resimsiz alandaysa doğrudan kireç taşını görüyoruz. Bu kimyasal işlem sayesinde yağlı alanların boyayı tutması sağlanıyor. Resimsiz alanların ise suyu tutması sağlanıyor. Başta bu kireç taşları silisyum karbür ya da işte farklı kalınlıklardaki deniz kumları yardımıyla grenleniyor. Bu grenleme işlemi başta kalın kumlarla başlanıp daha sonra çizim materyaline göre inceye doğru gidiliyor. Taşın yüzeyi temizlendikten sonra ve yüzeyi kontrol edildikten sonra taş sanatçının çizimi için hazır hale geliyor.
Sanatçı doğrudan taş yüzeyine çalışıyor. Çalıştığı materyaller genellikle yağ içeren çizim materyalleri oluyor. Özel litografi için üretilmiş malzemeler. Çeşitli mürekkepler, çeşitli kalemler ve pasteller var. Bunların da kendi içerisinde farklı dokuları ve tonal değerleri olan materyaller. Sanatçı kendi çalışmasına uygun malzemeyi veya birden fazla malzemeyi bir arada kullanarak taş yüzeyine görüntüyü oluşturuyor. Çizim tamamlandıktan sonra taşın hazırlığı yapılıyor. Bu aşamada Arap zamkı ve nitrik asit karışımı kullanılarak taş hazırlanıyor. Görüntünün koyuluk değerlerine göre ve çizim materyallerine göre hazırlanan karışımın asidik yapısı değişiyor. Taş hazırlandıktan sonra bir gece ideal olarak bekletiliyor ve ertesi gün çıkartma mürekkebi taş yüzeyine uygulanarak görüntü kontrol ediliyor sanatçı ile birlikte. Ve daha sonrasında baskı aşamasına geçiliyor. Baskı aşamasında taş ıslatılıyor sünger yardımıyla ve merdane ile, bir kauçuk merdane ile yağ bazlı baskı boyası yüzeye uygulanıyor. Daha sonra baskı kağıdı taş üzerine yerleştirilip hizalandıktan sonra presleniyor ve görüntü kağıda aktarılıyor. Temel olarak litografik proses bu şekilde sürüyor. Her edisyon için taş tekrar ıslatılıyor, tekrar boya veriliyor ve kağıt üzerine konulup basılıyor. Yeni katman, yeni renk aşamasındaysa anlattığım tüm her şey baştan alınıyor ve belirlenen yeni renkle önceki rengin üzerine baskı yapılarak görüntü oluşturuluyor.